Okay, let's do this thing.
Audio Jungle.
Okay, let's do this.
Evet, uzun zamandır işlerimden dolayı gördüğünüz gibi Knight Online'a ilgilenemiyorum maalesef ki. İşlerimi biraz hafiflettim. Bu süreçte de bir premium çekme işlemine girmek istemedim çünkü boşa gidecekti. Şimdi de belki biraz boşa gidebilir ama o kadar da değil. En azından oyunla biraz daha ilgilenebileceğiz. En son karakterimizi 81 level %67'de bıraktık. Şöyle hemen inventory'yi açalım. Bir ay daha gördüğünüz gibi Switch Premium çektik. Biliyorsunuz bir önceki bölümde izleyen varsa Rep 4'ten Rep 5'e sallarken Iron Bow'umuzu yaktık. Bununla birlikte en son karakteri Asas'a çevirmiştim. Zaten Asas olarak farm atıyorduk. Alabilirsem elime iki tane Dagger ve aynı zamanda bir tane de Bow almayı düşünüyorum. Şimdi bununla birlikte bankada zaten çok bir şey yok. Oradan bir Silver Bar artı iki tane Silver Gem artı bir tane de Blue Gem kazanmıştık. Bu aya da ne kadar ilgilenebilirim bilmiyorum ama ilgilenebileceğim düzeyde en azından karakteri biraz daha kasmamız lazım. 83'ü görmesi lazım karakterin. Zaten 90 defansımız da açık. Şimdi bu Switch Premium'u sizinle birlikte bir kırdıralım. Nerede kırdırıyorduk bunu? Şuradan Premium Use Item Switch Premium 30 gün yes diyelim. Bir daha yes diyelim. Bizi DC attı. Tekrardan girelim hemen. Bakma bana öyle, o gözlerine söyle, bu aşk yaşanır mı sensiz de? Hani neredesin nerede? Bakma bana öyle, o gözlerine söyle, bu aşk yaşanır mı sensiz de? Hani neredesin nerede? Switch Premium'un tamam 3 tane Premium'u kullanma özelliği güzel ama en sevmediğim özelliği abi Trina bile vermiyor ya. Yani Trina'yı geç, bari Magic Hammer falan bir şeyler verse de güzel olsa. Onları bile vermiyor aga ya. <laughs> O kötü. O yanı kötü. Hemen şu vendor abimizden şunu da kırdıralım. Heh, gene şuradan kırdırdık bunları da. Atak. Roach. Evet, bir tanesini yaptık. Heh, çok şükür ya. Tamam. Karakterimizin pusları, osu, şusu, busu tamam. Bu ne aga ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya? <laughs> İki tane bag var zaten, bunları öncesinde almıştım. İyi, 3 tane de Monster Stone'umuz varmış.
Hemen bir buradan çekebildiğim kadar 600 lira var hesapta OyunX'te. Hemen bir çekebildiğim kadar GB de çekeyim. Ondan sonra 3'e geçelim. OyunX'teki paramızla birlikte 190M çektik. Dün akşam girmiş olduğumuz JR'den de gelenleri buya attım şöyle. Bir tane Blue Gem kaldı sadece. Silver Gem'ler 10M olmuş. Ne diyelim. Şöyle bir tane Shard Rep 1 alacağım. 110M'den anlaştık arkadaşlar. Bu arkadaşla anlaştık. Bu arkadaştan şöyle 110M karşılığında 110M verelim. Rep 1 şart alalım. Rep 1 şart işimizi görecektir şimdilik. Bir adet de Iron Bow artı 7 alacağız kendimize. Biz 110'a aldık. 105'e adam bırakırım dedi. Bak işte şunu ışınlanıp alabilirim. Bize ne kalıyor sonrasında? 83M. Tamam. Bu değil mi? Doğru. Aldık bunu da. 30M paramız kalmış oluyor. Tamam, şimdilik bu şekilde takılacağız. 30M paramız kaldı. Şöyle bir adet şart denemek istiyorum açıkçası. Bir tane deneyelim ya. Yanarsa fazla uzatmayız zaten. Artı 6 yeterli olur bizim için. Şöyle geldik. Artı 2. Artı 3. Burada gönderdik. Artı 4. Geldik. Şöyle bir preview'ini verdik. Artı 5 gelirse artı 6 alırız ya biz bunu. Bu kırmızıların arasında sarı olur. Olur olur. Şöyle kırmızı geçsin, ardından sarı görünce atacağım. Kırmızılar geçti. Bir sarı, artı 5'e kadar geldik. Son bir adım be. Yine kırmızı. Hop, ben de gönderdim. Yanmış olabilir. Yapma be. Sarı gördüm de attım ya. Of. Bunu yapma işte ya. 5'e kadar gel. Son bir adım ya. Bir adım ya. Neyse. Bu aya da bu şekilde başlamış oluyoruz. Bakalım neler yapacağız. Karakteri okçu yaptık. 3 tane MS üzerimizde vardı. 3 tane de açivden aldık. 3 tane de açivde varmış. Şöyle XP Premium'a geçtik. Bu MS'lere bir girelim bakalım. 6 taneden XP'ye oynayacağız zaten de. 6 taneden herhangi bir drop alabiliyor muyuz? Hep birlikte görelim. Drop çıkarsa beraberiz. 6. ve son MS'mizdeyiz. Buraya kadar hiçbir drop alamadık maalesef. Şaşırtmıyor bizi. Bunu da XP Premium'la kesiyorum. Kestikten sonra şöyle DC Premium'a geçiyorum. Çok bir etki edecekmiş gibi. Ama etmiyor zaten. <laughs> Şöyle elle bakalım. Hayret. 6'da 1 Belt of Dexterity. O da maksimum kırdırmalık bir item. Şöyle 15'en para vardı. Bunu şöyle yapmayı düşünüyorum.
Parayı bankaya koyacağım. Bir bölümde ne kadar kastık, kasabiliyormuşuz ona bakacağım. Arkadaş diğer çarını da getirdi. O da makro bak. İkisini birden makroya bıraktı. Adamlara böyle KS'ye geldiğiniz zaman bu tarz slotlara Uruk-hai'ler, Uruk Tronlar, Uruk Blade'ler anında makrolarını çalıştırıyorlar. Bak buradan oraya dönüyorlar. Buradan buraya dönüyorlar. Yakında şurada çıktığı zaman bu tarafa dönüyorlar. Bir dakika geliyorum ve Dalton. Şöyle SS de alalım. Bak zınk o tarafa dönecekler. Bak gördünüz mü? Şuradaki moba dönüyor. Bak buna döndü. Bak ben Z'ye basıyorum. Bak gördün mü? Bu daha elini kaldırırken o moba döndü. Şuradaki moba döndü. Pedini çıkartırken buradaki moba döndü. Bu arkadaşlara bir bakın ya. Buradaki slotların hepsine bir bakın. Birisi KS'ye geldiği zaman anında ikinci karakterini getirip ikisiyle birlikte de makroya bırakıyorlar. Makro açıyorlar. Bunlara bir bakın ya. Rica edeceğim. Şöyle oradan çıktık. Yaklaşık evet 7 dakikadır falan tekli böyle Raven Harpy slotundayım. Eslant'a geçtim. Gördüğünüz gibi ilk MD'mizi şöyle 7 dakika içerisinde almış olduk. Daha ilk RPR'miz gelmeden en azından saat 7'ye kadar şu BDV gelene kadar döneyim. Yarım saati bitirdik. Başka MD alamadık maalesef. Bir tane de MS attı slot. 1 MS 1 MD güzel. Yeter, kurtarır. 15 dakika sonra BDV var. BDV'den önce şunu aradan çıkartırız ya. Gidelim XP Premium'la da ona girelim. Bakalım bu MS'den bir drop var mı? XP Premium'la öldüreceğim. Hop hop. Yok. Bundan da bir şey alamadık. Güzel. <laughs> 7 tane girmiş olduk. Daha bölüme başlar başlamaz 7'de 1. İğrençlikler ötesi hiç şaşmamış ya. Hiç değişmemiş. Akşam BDV'mize giriş yaptık. Bakalım nasıl geçecek. Bir tane Priest'ımız var. Her zaman olduğu gibi. Şöyle hemen arkadaşlara. Partimiz güzel gözüküyor ya. Hemen SV'lerini atalım. Warrior'umuz çok. Magemiz yok. Tamam. Wolf'ümüzü de atalım. Şöyle alalım. Sen bir dur bakayım. Hop IC7. Karşıda ben 3 tane Priest mı görüyorum? Evet, DB'leri de var. O bizim için biraz sıkıntı gibi duruyor. Şöyle alalım sana bir kür. Warrior'lara da kür alacağız. Ben kürü az aldım üzerime. Tamam, kür almaktan tamam şunu oynayalım. Kalksın toplu bir kür. Çok güzel. Onu yedik. Onu yedik. Şu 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 şu.
Priest'ımızın üstünden alalım adamları. Gayet iyiyiz ya. Bir şey söyleyeyim mi? Gayet iyiyiz. O ölür. Şunu da öldür. Bravosunuz be. Hiç kill vermedik. Price'larını indirdik mi gerisi çorap söküğü gibi getiriyor zaten. Sağlam sağlam varyolarımız var. Şuna bir kör atalım, tutar mı? Tutmadı büyük ihtimal ama IC yedi. Hemen bir kür. Şuna birine tuttum ama kimi tuttum ben de bilmiyorum. Şu şu. Hop. Hop. Toplu bir CC. Çok iyi. İndir o elini. Şu şu şu. Bak bizim Price'da oynuyorlar. Bizim Price'ın kafasını tuttuk mu gerisi gelir ya. IC'di. İçimizde kaldı. Bunun ölmesi lazım. Ölmüyor. Çok güzel. Price'da düştü. Bu Price'ın da manasını çektim. Gel babacım buraya. İndir o elini. Bir daha düşer mi? Oh güzel. Hop o da düştü. Seni de şöyle öldürelim. O da düştü. İmkanı yok ya. O ne lan? Bu nasıl bana 5'li ok attı? Yaklaşık 20-25 dakika falan şöyle ağaç slotunda birazcık çöp kastık. Şöyle şunu çıkartmış oldum. Bu iş yapar, bunu Int Price'lar kullanıyor diye biliyorum. MPREK çok işe yarar. Para eder diye tahmin ediyorum. Şöyle biraz çöpümüz var. Ağaç SC'den kastık. 4'e 2. Akmasa da damlar niteliğinde. Asas'a dönmüştük. Şimdi JR vakti gelmek üzere. JR'ye tıklayacağız. Ne kadar para geliyor? 1M'e yakın para geldi. İyi güzel. Allah bereket versin. Akşamın JR'sini de birlikte bir yapalım bakalım. Akşam JR'sindeyiz ve zorlu bir PK geçirdik. Kayda almıştım ama kayıtları sildim. Kötüydü biraz ama gene mücadele etti parti. Partinin eline koluna sağlık. Warrior rezillik diyor ama gene de mücadele ettik. Karşı taraf sağlamdı. O yüzden kaybettik diyebiliriz. Şöyle skoru görebiliyorsunuz. 12'ye 28.
Bir tane blue, iki tane de black gem'le kapatacağız bu akşamın JR'sini. Zaten kalmış 8 dakika, beklesin. Çok da dert değil yani. Gece kaosuna giriş yaptık. Uzun zamandır kaosa da girmiyordum. Kaos da oynamıyordum. Bakalım ellerimiz paslanmış mı? Ne durumdayız? Şöyle çıtlatalım. Haydi başlayalım bakalım. Kaldı 20 saniye. Birazcık paslanmışız ama o kadar da değil ya. İnsan bildiği bir şeyi çok da unutmuyor açıkçası. Şöyle atsak gene kimse düşmedi. Şunu göndersem gene olmadı. Şu arkadaş, onu da alamadık ya. Evet, bayağı bir geri düştük. Unutmuşuz ya, biraz paslanmışız. Yeşil kutu alacağız muhtemelen. Arkadaşlar güzel oynadı. Ayırdık bunu da, devam ettik. Şöyle yan karakterimize geçtik. Yan karakterimizi asas yaptık. Bir tane de artı 4 MP Rek Dagger çektim pazardan. 4.5 M. Şöyle Haunga Warrior slotuna geldim ama deneyeceğim. Şu anda çok böyle net dönemiyor slotu. Slota yetişemiyor. 5'li slot çıkıyor. 4'lü slot yoktu galiba. 4'lü slot olsa yani şöyle atak bakımından düşük kalıyor karakter. Eğer pot mana biterse bu karakter çok fazla yaşamaz burada. Hayatta kalmaz. Bir de buranın boost drop'u veya MS drop'u ne durumda onu da görmek istiyorum ama. Evet, slotu nereden baksanız bir 15 dakikadır falan böyle oturdum izliyorum <laughs> abi. Şöyle böyle oturdum izliyorum. Yani slotu dönüyor ama pot mana çok çabuk bitebilir. Çok fazla dayanmaz. Weight de fazla yok üzerimizde. Hadi ben bunu tamamladım diyelim. Bu karakter maksimum 3 saat 4 saat ayakta kalır. Belki o kadar bile kalmaz. 3 saat falan kalır ayakta. Bu arada gece BDV'sine girdik. Kaybettik. Hemen çıktım BDV'den. Şöyle bir tane bugün artı 1 MD çıkartmıştık Revan RP'den. Onu artı 6'ya bastım. Şöyle gösterebilirim. Şöyle bir şey yapacağım. Bunu buya atacağım. Bunu buya atacağım buradan. Biraz daha paramız var. Gideceğim bir tane artı 7 MD çekeceğim. Onu rep 1 yapabilirsem rep 1 yapıp o şekilde kullanacağım. MP Rec'ten ziyade onu takarsam çok daha iyi olur diye tahmin ediyorum. 17.5 M'den çekmek çok daha mantıklı. Aynen. Şunu alabilirsek paramızda 1M kalmış oluyor. <laughs> Ama olsun. Dual Dagger'la birlikte MP Rex'siz daha iyi döner diye tahmin ediyorum slotu. Tam da tahmin ettiğimiz gibi oldu. Potu ve manası bittiği için karakter yatmış ama bir tane buz gelmiş üstüne. Çok da fazla zaman geçmemiş açıkçası. Sabaha kadar kalmış ya aslında. Çok da az kalmamış açıkçası. İyi iyi, bir tane buz atmış. Burayı biraz daha güçlü bir karakterle dönsek çok çok daha iyi olur. O şekilde anca kurtarır. Ama bu satıyormuş. Onu da görmüş ve öğrenmiş olduk. Evet, yan karakterimiz Haunga Warrior Farm'ına devam ediyor. Şöyle bir tane TS bastım.
Bir bu kadar daha yapacağım ya. En azından kaç tane vardı? 5,5 saat olmuş. Şununla birlikte 6 saate tamamlayacağız. Aynen öyle. 37 dakikası var TS'nin. 6 saate tamamlayacağız. Bir tane buz çıkmıştı zaten gece. Şimdi gene bir tane de int kağıdı çıktı. Yan PC'de açtım karakteri. Soranlar oluyor, bir PC'de iki tane bilgisayar şey nasıl açıyorsun, oyun nasıl açıyorsun diye. Bir PC'de açmıyorum arkadaşlar. Yan PC'lerim var. Onlarla açıyorum karakteri. Yan PC'de farm yaparken ben de işlerimi yapıyorum. Şurada Premiere'de işlerimi yapıyorum. Onun <laughs> bilgisini vereyim. 6 saate tamamlayıp bırakacağız. Çok bir ışık görmedim açıkçası. Zararına ilerliyor slot çünkü. Getirisi getiri değil maalesef. Hiçbir gideri karşılamıyor. Buz atmadığı sürece. Onun dışında bir tane MS bile alamadık 6 saat olmak üzere. Kötü diyebilirim aslında. PC başında olduğum için loot ayarını da 10K üstü yaptım. Hatta 10K bile değilmiş. Gerçi çok bir çöp de attığı yok ama ne gelirse kârdır diyelim. En azından zararımızı çıkartır. 37 dakika bittikten sonra, 35 dakika bittikten sonra Haunga Warrior slotunu yorumlayacağız. 6 saatlik Haunga Warrior farmını bitirmiş olduk. TS bitti. Ton attık az önce. Şu gelen son çöpleri de bir satalım. Evet, çöpte yok denecek kadar az. Aslında idare eder. 4M 200K. Bunlar pazarda satılır mı bilmiyorum. Satılabilir. O yüzden NPC'ye satmayacağım. 1M 300K bu şekilde geliyormuş. Hadi 5.5M'de. 5.5M nakit para. Bir tane buz, bir tane int kağıdı gelmiş. Onun dışında bayağı da bir gider oldu. Yani pot bakımından gider oldu. Başlarda dediğim gibi bu slot için biraz daha yüksek AP'li bir karakter iş görecektir. Bu karakterle Haunga Warrior Farm'ı kötü. İtemlerimizi aktaralım. Geçelim biz ana karakterimizi slot bulabiliyorsak XP bırakalım. Bugün öğlenden beri Brahman'da kasıyor karakter. XP kasıyor. Şöyle birazcık çöp gelmiş üstümüze. Bir 7M200K gibi de bir nakit paramız olmuş. Geçen akşam da bırakmıştık. Sabaha kadar birazcık kasmıştı. Pot da kasmış. Yüzdemiz de 70 civarlarındaydı. %4 civarında bir şey kasmışız. 200 tane mana potu kasmış. Ayırdık onları da 725 olmuş. Böyle bulduğumuzda bırakacağız. Brahman. Başka bir yer, başka slot bulduğumuzda bırakacağız. Şimdi sırada bir JR'miz var. Akşam JR'mize gireceğiz. Evet, Deva'ya kadar geldik. Galiba adamlar da geldi. 5-5 yazdı. Aynen. Karşı taraf gözüktü. PK moduna girelim bakalım. Şu beltimizi takalım. Hemen var flash'a geçelim. Şuradan var flash'ımızı da bir basalım. Karşı tarafta sağlam adamlar var gibi duruyor. Akıllı oynarsak alırız ya. Birlemeyi takip edip akıllı oynarsak alırız. Verdi, verdi, Mage'ye verdi.
Ulan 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 ulan. Tamam, bana oynadılar da. Ben burada kaldı. Artık şunu vurayım ya. Hadi düş. Çok iyisin. Tekrardan mage geliyor. Çok güzel. İki tane mageleri var galiba. Bir ufak uzun zamandır oynayamayışımızın acemiliğini yaşadık. Mage'ye gidemedim. Canımı kontrol edeyim derken ölmeyeyim şimdi boşuna. Ama toparlarız. Arkadaşlar tekrardan geliyorlar. Şöyle hemen bir yılan modumuza bürünelim. Hop, mage'yi aradan çıkarttılar. Şu arkadaşa tamam. Çektiler. Öldü öldü. Çekmelerine gerek kalmadı. Hop, o mage'yi yakaladık. Şuna bir 75 de alırım. Hemen şuraya gidelim. Çav. Bitmeden ulan 4K7 be. 4K7 çük kadar canı kaldı. Hop. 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 Bunu çekerler. Çekmezlerse öldü. Güzel. Evet, Deva'yı kestik. Sonunda hem adamları kestik hem de Deva'yı kestik. Yani KS attılar mı? Belki bu adam atmıştır, <laughs> bilmiyorum. Umarım atamamışlardır. Hadi bakalım görelim. Bak adam KS atmış. Adam KS atmış. Ya bırakıp o kadar kişinin peşine giderseniz tabii ki KS yeriz ya. Vallahi helal olsun. Adama tebrikler. Bir tane adamın peşine koşarsak arkadaki adamı görmeyiz. Böyle de bizi mal gibi bırakırlar işte. Vallahi adama helal olsun. Kazandığımız cereyi vermiş olduk. Gece kaosundayız. Gece kaosumuz bitmek üzere. Evet, şunu da ben alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şunu almama gerek kalmadı. Ama ölüyordu saniye bitmeseydi. Herhangi bir kill almadılarsa evet. Abi Barbaros 108 kill almış. Bu 108 kill'i ilk defa görüyorum. Bu kadar kill alanı ilk defa görüyorum. Mükemmel bir oyun. Bak ben 60 kill alabildim. Adam benden yani utanmasa iki kat fazla kill alıyor. Garip. Mavi kutu aldık. Şimdi bununla birlikte şöyle yapacağız. Şu mavi kutuyu kaldıracağız. Şurada 12 adet yeşil kutumuz var. Buna 3 tane daha ekleyelim. 15 tane yeşil kutuyu bir kırdıralım bakalım. Daha öncesinde 20 tane kırdırmıştık. 20 taneden bir tane Hellbreaker, bir tane Dark Vein almıştık. Çok bir şey beklemiyoruz. Haydi ilkinden başladık bakalım. Elle başladık. İkinciyi gönderdik. Totomic Club. Bir tane Raptor atsa 15'en para ediyor. 5 tane kutu parası. Attık üçüncüyü Salamander Staff.
4. Şu da 5. Çöp çöp ilerliyoruz. Gönderdik bir tane daha. 19. Hop. Gönderdik Crimson. Uzun zamandır hiçbir şey kırdırmıyorum. Çöple gönderme bizi. Hop. Hop. Elixir. Ulan bari basacak bir şey at da. Scorpion Bow. Unique istedik. Gönderdiği drop'a bak. Son 3 kutumuz. Hop. Elixir Staff. 30M çöp mü? Son kutumuz. Evet, 30M çöp ya. Hop, bunu da gönderdik. Durando. Çöpün çöpü. Şunu basabiliriz. Basacak başka item var mı? Scorpion Bow kırdırırız. Son olarak Scorpion Bow. Hiçbir şey atmadı bunlardan da zaten. At bir taş. Allah da seni bildiği gibi yapsın. Bu bölümümüzün de bu şekilde sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Güzel bir batış oldu. Kapanışta da 15'te 0 drop. Hiçbir şey alamadık. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.